Herkese merhaba. 24 Şubat 2022 Perşembe günü Rusya, Ukrayna'ya karşı bir savaş başlatarak Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana görülmemiş bir anlaşmazlık yarattı. Siyaset uzmanlarının birçoğu Rusya'nın kolayca zafere ulaşabileceğini öngördü ancak asıl soru Rusya'nın ne kadar ileri gidebileceğiydi. Bu tahminlerin arkasındaki mantıksa oldukça basitti. Bir köşede deneyimli ve kötü şöhretli Vladimir Putin liderliğindeki dünyanın en büyük ve en korkulan askeri güçlerinden biri olan Rusya, diğer tarafta ise akla gelebilecek her konuda sayıca ve silah bakımından geride olan ve eski bir komedyen olan Vladimir Zelenski tarafından yönetilen Ukrayna vardı. Ancak haftalar ve aylar geçtikçe Rusya'nın zafere hiç de yakın olmadığı netleşti. Ki bu durumda bizi geçmiş hakkında düşünmeye itti. Eğer dünyanın en güçlü ülkelerinden biri günümüzde çok daha küçük bir ülke tarafından bertaraf edilebiliyorsa, İkinci Dünya Savaşı'nda tam olarak ne oldu? Bir düşünün. 1939'un sonuyla 1940 arasında sadece birkaç ay içinde Nazi Almanyası bir şekilde Avrupa'nın yarısını ve Kuzey Afrika'nın önemli bir bölümünü fethetti ve ülke o kadar güçlendi ki İngiltere, Sovyetler Birliği ve ABD ordularının bir araya gelerek Nazileri yenmesi oldukça zaman aldı. Ayrıca Hitler'in tüm dünyaya açtığı savaşın Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda ezici bir yenilgiye uğramasından sadece 20 yıl sonra gerçekleştiğini de unutmayın. Peki Naziler nasıl bu kadar hızlı bir şekilde güçlendi? Ya da Avrupa'nın geri kalanı Hitler'i durdurmak için neden bu kadar zorlandı? Hadi birlikte öğrenelim. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasına bakacak olursak Almanya'nın dünya barışı için tehdit oluşturduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle Almanya'nın teslim olmasıyla birlikte yeni kurulan Weimar hükümeti Versay Antlaşması'nı imzaladı ve bu anlaşma uyarınca ülke ordusunu 100.000 kişiye indirdi ve hava kuvvetlerini tamamen dağıttı. Bazı şiddetli siyasi hamleler ve iyi bir önlem olarak görülebilecek yaptırımların ardından Almanya savaşın tüm sorumluluğunu üstlendi ve Avrupa'nın geri kalanına milyarlarca dolar tazminat ödemeyi kabul etti. Prensipte bunların hepsi çok iyiydi ancak pratikte Almanya beş parasız bir ülke haline geldi ve bu nedenle Weimar hükümeti artan borçlarını ödemek için dahice bir ekonomik plan yaptı. Ülke kamyonlar dolusu para basmaya başladı. Pekala, bunun nasıl sonuçlandığını anlamak için ekonomist olmanıza gerek yok. Basılan bu paralar Alman ekonomisini mahvetti ve en kötü ihtimalle 4,2 trilyon Alman markının tek bir ABD doları değerinde olduğu kitlesel bir hiperenflasyonu tetikledi. Yani 1920'lerin başında Alman vatandaşı olacak kadar talihsiz olsaydınız paranızı bir cüzdanda tutamazdınız. Bunun için bir el arabasına ihtiyacınız olurdu ve aslında insanlar gerçekten de bunu yaptılar.
1924'e gelindiğinde Alman ekonomisi yerlerdeydi. Endüstriyel üretim tüm zamanların en düşük seviyesindeydi ve yaygın gıda kıtlığı milyonları açlıktan kırılma noktasına getirmişti. Ancak tüm bu zorluğun ortasında hiç beklenmedik bir yerden yardım geldi. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nden. Dawes Planı olarak bilinen plana göre Almanya 1920'lerin ortalarından sonlarına kadar hızla gelişen kültürel ve ekonomik toparlanmayı finanse etmek için Amerikan bankalarından büyük miktarlarda borç aldı. Aslına bakarsanız ülkenizi tarım kredisiyle yönetmek biraz riskli görünebilir ancak Weimar hükümeti dünyanın en zengin ve en istikrarlı ülkesi olan Amerika'dan borç almaktan endişe duymadı. Sonuçta ters gidebilecek ne vardı ki? Ne mi vardı? Tabii ki de büyük buhran. Bu olay 1929 yazında ABD piyasasını vurdu ve dolayısıyla son 5 yılda Almanlara istedikleri kadar parayı verebilen kibar Amerikan bankacıları telefonlarını açmamaya başladılar. Yani özetlemek gerekirse 1930'a gelindiğinde Almanya müttefiklerinden yoksun kalmıştı ve ülkenin ordusu da oldukça güçsüzdü. Yine de Almanlar 10 yıldan daha kısa bir sürede kendilerini bir süper güce dönüştürecek ve tüm Avrupa'nın en korkulan ordusuyla 2. Dünya Savaşı'nı başlatacaklardı. Tüm bunları düşününce böylesine bir dönüşüm gerçekten de kulağa imkansız geliyor. Yani bu kısa zaman aralığında böylesine bir gelişim nasıl yaşanmış olabilirdi ki? Şöyle ki gelişimin ilk tohumlarının büyük buhran başlamadan 10 yıldan fazla bir süre önce ekildiği ortaya çıktı. Evet, Almanya 1919'daki Versay Antlaşması'ndan itibaren askeri gücünü gizliden yeniden inşa ediyordu. Weimar hükümeti altında gizli askeri eğitimler veriliyor ve askeri nitelikte teçhizatlar üretiliyordu. Öyle ki paramiliter grupların kısa sürede büyüyerek küçük özel ordulara dönüşmesine izin verildi ve yasak askeri teknolojilerin araştırılmasına para aktarıldı. Aynı zamanda ülkenin her yerinde devlet destekli kulüpler ortaya çıkmaya başladı. Tabii halk gözünden bakıldığında bu oluşumlar tamamen masumdu. Spor takımları, gençlik programları, havacılık kulüpleri gibi görünüyorlardı. Ancak aslında bu yapılar potansiyel liderlerin seçildiği ve geleceğin pilotlarının hazırlandığı askeri eğitim kamplarından başka bir şey değillerdi. Sonuç olarak bütün bir Alman kuşağı kapalı kapılar ardında savaşa hazırlanıyordu. Versay Antlaşması'na göre ise bunların hepsi tamamen yasa dışıydı. Dolayısıyla bu girişimlerin uluslararası ortamdan gizlenmesi gerekiyordu. Yine de bu durum Almanların yeniden silahlanmasına bir tür doğal sınır getirdi. Ancak büyük buhranın gelişiyle her şey değişti ve hepimizin tanıdığı Adolf Hitler de bu şekilde ortaya çıktı.
Hitler 1933'te Almanya'da iktidara geldiğinde Versay Antlaşması'na olan nefretini çok açık bir şekilde göstermişti. 1930'ların ortalarından sonlarına kadar Hitler, ekonomiyi bütünüyle tek bir amaca, yani savaşa ayırdı. Bir yandan da Almanya tarihindeki en büyük endüstriyel genişlemeyi başlattı. İşlevsel bir vücuda sahip olan her erkek, kadın ve çocuk ülke için çalıştırıldı. Bu insanların birçoğu mühimmat ve savaş araçları üreten fabrikalara yerleştirildi. Bazıları tarlalarda çalıştı, bazıları ise günümüzdeki ünlü otobanlar da dahil olmak üzere devasa kamu projelerini inşa etti. Hitler tüm bunların bedelini paravan şirketler ve MEFO olarak bilinen gölgeli senetler içeren finansal yapılanmayla ödedi. Her şey tamamen yasa dışıydı. Ancak tabii ki de Hitler Almanya'nın uzun vadeli mali istikrarı ile ilgilenmiyordu. Bu adam savaş istiyordu ve kazandığı sürece Almanya'nın artan borçlarını savaş ganimetleriyle ödeyecekti. 1935'te Almanya'nın ordusu 3'e katlanarak 300 bin adama ulaştı ve hava kuvvetleri yasa dışı ilan edilmiş 2500 son teknoloji savaş uçağıyla donatıldı. Öte yandan kimse Hitler'in alçak gönüllü biri olduğunu söyleyemezdi. Hitler, halkının insanlığa hükmetmeyi hak eden üstün bir ırkın parçası olduğuna inanan ve bu nedenle de yeniden silahlanma özgürlüğü mitingi adını verdiği yeni ordusunu dünyanın geri kalanına sergilemekten kendini alamayan bir adamdı. Yani anlaşmayı bozduğunu alenen kabul etmek, Hitler'in küçük bir bahaneyle ortaya attığı riskli bir hareketti. Yine de ülkenin tamamen savunma önlemi olarak yeniden silahlandığını ve bu durumun Avrupa barışını tehdit etmediğini, aslında bu barışın korunmasına yardımcı olduğunu iddia etti. Bu kulağa gülünç gelebilir ancak sonrasında olanlar düpedüz çılgıncaydı. Evet, insanlar ona gerçekten de inandı. Geriye dönüp bakıldığında bunun tam olarak neden olduğunu söylemek zor. Belki de Avrupa'nın diğer siyasi liderleri Almanya'nın Hitler yönetimi altında ne kadar tehlikeli hale gelebileceğini hafife almışlardır veya belki de dünyayı yeniden savaşa sürüklemekten çekinmişlerdir. Öte yandan Hitler, dev yasa dışı ordusunu sergileyebileceği bir askeri geçit töreni düzenlemedi. Tabii dünyanın geri kalanı da onun yalanlarına inandı. Tüm bunlar tarihin en kötü insanlarından biri olarak adlandırılan bu garip bıyıklı adamın özgüvenini arttırdı. 1939'a gelindiğinde tarihin en büyük savaşının eşiğinde tüm bu yıllar süren hararetli hazırlıklar bol miktarda meyve vermişti. Hitler'in ordusu 4 milyondan fazla asker içeriyordu ve gücü sorgulanamazdı. Ancak bu, Almanya'nın savaşın ilk 2 yılında neden bu kadar ezici bir güç olduğunu tam olarak açıklamıyor. Hitler birebir karşılaştırmada tüm düşmanlarından daha güçlü bir ordu oluşturmuştu. Ancak tabii ki İkinci Dünya Savaşı teke tek bir maç gibi değildi. Bu daha çok 50'den fazla ülkeyi kapsayan büyük bir alandı ve müttefiklerin birleşik kuvvetleri ilk günden itibaren mihver güçlerinkinden çok daha fazlaydı.
Hitler'in Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlatmasıyla Fransızlar ve İngilizler Almanya'yı bir sorun olarak görmeye başladı ve savaş ilan etti. Yani 6 yıl sürecek bir savaşa sadece 54 saat kalmıştı. Aslına bakarsanız müttefikler daha fazla paraya, daha fazla kaynağa, daha fazla gemiye ve uçağa, yani sonuç olarak her konuda daha fazla güce sahipti. Yine de hepimiz az da olsa tarih öğrenmişizdir ve sonuçları biliyoruz. Savaşın ilk dönemlerinde Naziler Avrupa'da kaos rüzgarları estirdi. Hitler sadece 19 ay içinde Polonya'yı, Danimarka'yı, Norveç'i, Belçika'yı, Hollanda'yı, Lüksemburg'u, Frans, Yugoslavya'yı ve son olarak da Yunanistan'ı başarıyla işgal etti. Onu durdurmak adeta imkansız gibiydi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuyla İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı arasında sadece 21 yıl vardı ancak bu süre zarfında savaş sistemi büyük ölçüde değişmişti. Sorun bu değişikliği yalnızca Almanların fark etmiş olmasıydı. Birinci Dünya Savaşı'nda büyük kuvvetler sabit hatların arkasına girerken siperlerde uzun süre çıkmaza girildi. Bu kadar ağır savunulan mevzilere saldırmak kesinlikle mümkündü ancak saldıran tarafa pahalıya mal olurdu. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda müstahkem siperler büyük bir şekilde gelişti. Tanklar, uçaklar ve diğer yeni model silahlardaki gelişmeler sayesinde siperler savunmasız hale geldi. Alman taktikleri genellikle düşmanları bir tank kulesi ve motorlu piyadeyle şaşırtmak için kullanılan kancalama makinelerine bağlıydı. Amaç düşman ve savunmalarını yok etmekti. Yerdeki çatışma düşman direncinin en güçlü olduğu yere odaklanan ancak aynı zamanda destek hatlarına da zarar veren yeni tasarlanmış pike bombardıman uçakları tarafından desteklendi. Muhtemelen düşmanı öldürmeye yönelik bu yaklaşımı Yıldırım Savaşı anlamına gelen ünlü Nazi Blitzkrieg taktikleri olarak biliyorsunuzdur. Ancak işin garibi Blitzkrieg terimi aslında hiçbir zaman Almanlar tarafından kullanılmadı. Bu isim Batı medyası tarafından verildi ve ağızdan ağza aktarıldı. Yaygın inanışın aksine Blitzkrieg'in temel ilkeleri, yani birleşik kollarla hızlı ve sert saldırılar yapmak yeni bir şey değildi. Almanlar klasik askeri fikirleri modern teknolojiyle daha önce kimsenin görmediği şekillerde birleştirmişlerdi. Bu yıkıcı taktiklerin bir diğer parçası da radyonun kullanımıydı. Aslında Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan radyolar son derece büyük ve güvenilmezlerdi ve düşük menzilleri de onları bazı noktalarda işlevsiz hale getiriyordu. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda radyolar çok daha küçük ve çok daha iyi menzile sahiplerdi. Ve Almanlar da yıkıcı Blitzkrieg saldırılarını koordine etmenin bir yolu olarak radyoyu benimsemekte hızlı davrandılar. Elbette müttefiklerin de tüm bu araçlara erişimi vardı. Sadece onları nasıl etkili bir şekilde kullanacaklarını çözecek zamanları olmamıştı.
Savaşın başlangıcında İngilizlerin tüm ordusunda tek bir zırhlı tümeni yoktu. Her şey hala büyük ölçüde piyadelere bağlıydı. Öte yandan Fransızların Nazilerden daha fazla tankı olmasına rağmen onları Alman panzer tümenlerinde olduğu gibi toplu saflarda düzenlemediler ve araçları piyadeler arasına serpiştirdiler. Çoğu Fransız tankında da telsiz yoktu, yani Hitler'in saflarının kusursuz koordinasyonuna uymalarının hiçbir yolu yoktu. Günümüzde Blitzkrieg olarak adlandırdığımız taktikler o kadar etkiliydi ki Naziler düşmanlarını inanılmaz derecede hızlı ve minimum kayıpla yenilgiye uğratabildiler. Fransa 6 haftada, Polonya 35 günde ve Danimarka sadece 6 saatte Nazilerin eline geçti. Pekala, bu konuyu anlatırken değinmemiz gereken çok fazla arka plan var ancak hepsini şu şekilde özetleyebiliriz. Naziler 2. Dünya Savaşı'nın ilk 2 yılında inanılmaz derecede başarılıydılar çünkü herkesten daha iyi hazırlanmışlardı. Bu fazladan hazırlık süresi Hitler ve generallerinin devasa ve iyi donanımlı bir ordu toplamasına, düşmanlarına karşı teknolojik üstünlük kazanmasına ve mekanize savaşın nüanslarında herkesten önce ustalaşmasına olanak sağlamıştı. Unutmayın, diğer ülkeler barışa hazırlanırken Hitler savaşa hazırlanıyordu. Bu önemli avantaj Nazilerin Avrupa'nın üstesinden gelemeyeceği kadar güçlü olduğunu kanıtladı ve eğer Hitler kendi propagandasına, yani ordusunun neredeyse yenilmez olduğuna inanmaya başlamasaydı, günümüzde her şey çok daha farklı olurdu. Ancak ortaya çıktığı üzere zaman ilerledikçe Hitler'in amaçları büyümüş ve hatta değişmişti. 1941 yazında Hitler Barbarossa Harekatı'nın bir parçası olarak Sovyetler Birliği'nin işgalini başlattı ve 6 ay sonra Pearl Harbor'a yapılan Japon saldırısının ardından ABD'ye savaş ilan etti. Güçlü olmasına rağmen Nazi Almanyası gerçekten küresel bir savaşı kazanmak için ne insan gücüne ne de kaynaklara sahipti. Yine de Hitler bilerek ve isteyerek kendini böyle bir duruma sokmuştu. Öte yandan biraz zaman alsa da müttefikler ekonomileri sayesinde mihver devletlerini alt etmeyi başardılar. Sonuç olarak insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden biri nihayet sona erdi. Böylece videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla bilgi içerikli video için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.